En son haricilerle alakalı Ali radıyallahu anh'ın savaşına değinmiştik. Ali radıyallahu anh haricileri bertaraf ettikten sonra fitne bitiyor mu? Hayır kardeşler, fitne bitmiyor. Kendisi haricileri öldürdükten sonra muhalefet daha devam ediyor. Muhalefetin sürmesi şu seslerle cereyan ediyor kardeşler. Ey Ali! Muhakeme olayında kafirliğin ortaya çıktı ve sen Harura'da kardeşlerimizi bundan dolayı öldürdün. Senin bütün pisliğin ortaya çıkınca sen bundan dolayı bizim kardeşlerimizi öldürdün diye sesler nida olmaya başladı. Hutbedeyken bu ses nida olduğunda Ali radıyallahu anh dedi ki, ey bedevi dedi, sen daha dün dağda sırtlan eti yiyordun. Bize bu işin nasıl yapılacağını mı öğretiyorsun? Evet kardeşler, günümüzde de aynı sözler cereyan ediyor. Adamın biri Muaviye'nin yanından Ali radıyallahu anh'a geldi. Dedi ki, ey Ali, madem Osman'ı sen öldürmedin, peki dedi seni hangi ilim ehli, hangi şura seçti de sen halifeliğe geldin? Be adam dedi, sen kimsin? Senin ehliyetin ne ki sen benim emirliğimi veya azlimi konuşuyorsun? Ne kadar da bugünkü sözlere benziyor kardeşler. Ali radıyallahu anh bu sesler çıkmaya başlayınca sırf sen muhakemenin üzerini kapamak için bizim kardeşlerimizi öldürdün diyen hariciler, bir de öyle hariciler ki bunlar kardeşler, hakkı gördüğünde teslim oluyorlar. Teslim olmak istemeyen de kendisini cennetlik görerek canını veriyor. Yani bugünkü hariciler gibi de değiller. Hakkı görmelerine rağmen muhalefet etmiyorlar. Kendi dinleri üzerinde sebat etseler bile olduğu yerde de saymıyorlar. O dönemki hariciler bu dönemki haricilere göre daha samimi haricilerdi. Eğer bir kıyas yapmak gerekirse. Vallahi senin bu bütün pisliğin ortaya çıktığı için sen bizim kardeşlerimizi öldürdün. Onun için senin ne emirliğini ne müminliğini kabul ediyoruz dediler. Tabi o esnada kardeşler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin daha önce haber vermiş olduğu hadisler tek tek cereyan ediyor. Beyhaki'nin bir rivayetinde Ebu Said el-Hudri diyor ki Ebu Bekir radıyallahu anh bir gün Allah Resulü'nün yanına geldi. Ey Allah'ın Resulü, ben falan vadiden geliyorum. Orada bir adam gördüm ki yüzü güzel, sakalları gür. Öyle huşuyla Allah'a ibadet ediyordu ki direkt Allah Resulü'nün verdiği cevap şu. Ey Ebu Bekir, kılıcını kuşan, git bu adamı öldür dedi.
Ebu Bekir radıyallahu anh hiç muhalefet etmeden çıkıp direkt adamın yanına gitti. Baktı ki hala aynı huşuyla namaz kılıyor. Her bir yerde bir testi, adam abdest vakti geldiği zaman o suyla abdest alıyor. Bunu gören Ebu Bekir öldüremeden geri geldi. Ey Allah'ın Resulü dedi. Ben o adamı huşulu ibadet ettiğini gördüğümde öldürmek istemedim. Ey Ömer dedi, kılıcını kuşan ve git o adamı öldür dedi. Ömer radıyallahu anh da gittiğinde aynı minvalde adamı gördü ve geri geldi. Ey Allah'ın Resulü dedi. Ben onun huşusunu görünce öldürmek istemedim. Ey Ali dedi, kılıcını kuşan ve o adamı öldür. Ali radıyallahu anh gittiğinde adamı yerinde bulamadı ve dönüp dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben o zatı yerinde bulamadım. Vallahi onun sülbünden öyle kişiler gelecek ki onların namazı sizin namazınızdan üstündür. Onlar Kur'an'ı sizden daha iyi okurlar. Lakin okudukları Kur'an onlara fayda vermez. Boğazlarından aşağı inmez. Evet, bugün de insanların okuduğu Kur'an boğazlarından aşağı inmiyor kardeşler. Günümüz haricilerini kıyas edersek eğer, gerçekten de diğer haricilerinin samimiyetine göre samimiyetsizler, aynı zamanda hem fesatlar, hem kafirlerle dostluk ediyorlar, hem ispiyonculuk yapıyorlar, değil mi kardeşler? İşte Allah Resulü'nün haber verdiği hadis-i şerifler tek tek cereyan ederken bu sırada Ali radıyallahu anh'ın zayıflamasının en büyük etkisi de salih olan dindar ve faziletli büyük sahabelerin tek tek ölmesiydi kardeşler. Bunlardan biri kimdi? Habbab'tı kardeşler. Habbab Darul Erkam'dan önce iman etmiş, hiçbir sahibi olmayan bir sahabeydi kardeşler. Ömer radıyallahu anh onu meclisine misafir ettiğinde dedi ki ey Habbab, vallahi şu kadar toplumun içerisinde Bilal'den sonra en faziletli ve ikrama layık olan sensin. Habbab şöyle cevap verdi. Ey Ömer dedi, Bilal'in yine bir sahibi vardı. Onu kurtaran bir Ebu Bekir vardı. Ya beni kurtaran biri var mıydı? Vallahi beni ateşin üzerine uzattıklarında sırtım ateşe değmesin diye göğsümü kaldırıyordum. Adamın biri de ayağıyla göğsüme bastırıyordu. İşte inanmıyorsanız kanıtı deyip sırtını açtığında yumruk büyüklüğünde delikler vardı sırtında kardeşler. İşte sahabenin faziletleri tek tek öldüğünde Ali radıyallahu anh daha gittikçe zayıflıyordu.
Ammar ölüyor kardeşler. Ammar'ı da kaybetmiş. Allah Resulü ne buyuruyor Ammar hakkında? Cennet üç kişiye özlem duyar. Allahu Ekber. Sözün büyüklüğüne bakın kardeşler. Cennet üç kişiye özlem duyar. Biri Ali'dir, biri Ammar'dır, biri Selman'dır. Cennet düşünün bazı adamlara özlem duyuyor. Kavuşmak için özlem duyuyor kardeşler. Suheyb ölüyor kardeşler aynı dönemde. Suheyb ki Ömer radıyallahu anh öldüğünde yataktayken, ölmek üzereyken demişti ki Suheyb ne güzel adamdır. Allah'tan korkmasa dahi o günah işlemez demişti. Benim namazımı Suheyb kıldırsın. Ne güzel adamdı Suheyb. Suheyb çok dindar, faziletli, aynı zamanda şakacı bir adamdı kardeşler. Gözlerinin ağrısından dolayı Allah Resulü bir gün elinde bir salatalık görüyor yediğini. Ey Suheyb diyor, gözlerin ağırdığı halde salatalık mı yiyorsun? Ben onu ağrımayan gözümle yiyorum ey Allah'ın Resulü dedi. Allah Resulü de buna dayanamayıp gülmüştü. İşte Suheyb böyle bir adamdı kardeşler. Hem dindar, hem faziletli, hem de şakacı bir adamdı. Bir de kim ölüyor kardeşler? Ebu Bekir'in oğlu Muhammed bin Ebu Bekir ölüyor. Lakin şuraya dikkat çekeceğim. Ebu Bekir'in oğlu Osman radıyallahu anh'ın ölümünde payı olan biriydi kardeşler. Gençliğinin ve yaşının küçüklüğüne binaen bazı fitnelere kapılmış, Osman adına bazı sözler duymuş ve bu sözlerin neticesiyle Osman'ın katilleri arasında yer alan biriydi. Ama nasıl ölüyor kardeşler? Amr bin As Mısır'ı haricilerle savaştıktan sonra fırsat bilen Amr bin As Mısır'ı ele geçirmemiz gerekiyor diyor. Mısır'da bir taife var ki Ali'ye muhalefet ediyorlar. Şayet onlarla irtibat kurarsam, bu irtibatın neticesinde dışarıdan da Mısır'ı kuşatırsam Muhammed bin Ebu Bekir'i esir alır, Mısır'ı ele geçiririz. Ve dediğini de yaptı kardeşler. Muhammed bin Ebu Bekir esir alındı, Muaviye'ye getirildi. Muaviye onu hemen öldürmek istemedi. Onu hapsetti. Hapsetti lakin ertesi gün Muhammed bin Ebu Bekir kaçtı kardeşler. Amr bin As, Muaviye bin Hadic denen bir rivayette büyük tabiinlerden, bir rivayette de sahabe olduğu söyleniyor. Raci olan onun sahabeden sonra Allah Resulü'nü görmediğidir kardeşler. Bu diyor ki vallahi Muhammed'i yakalayacağım ve öyle bir öldüreceğim ki diyor. Amr sakın onu öldürme diyor. Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki Osman'ı öldürdüğü gibi onu öldüreceğim diyor.
Ve Muhammed bin Ebu Bekir'i bir mağaraya sığınmış halde yakalıyorlar kardeşler. Ateş yakıyor Muaviye bin Hadiç dışarı çıkması için. Yoğun duman neticesinde dışarı çıktığında susuzluktan ölmek üzere olan Muhammed bin Ebu Bekir üstü başı perişan, ey Muaviye diyor, bana bir bardak su ver, ondan sonra beni öldür. Vallahi Osman'ı susuz bıraktığınız gibi ben de seni susuz bırakacağım ve susuz öldüreceğim diyor. Osman sizden su isterken Osman'a su verdiniz mi? Vallahi ben de sana su vermeden seni öldüreceğim diyor. Ve aynı şekilde onu öldürüyor. Allah hepsine rahmet etsin kardeşler. Lakin şuraya dikkat edin. İsmi cismi ne olursa olsun, adı ne olursa olsun, yaşatılan şeylerin aynısıyla muamele görüyor insanlar. Onların cennete gideceğinde, cennetlik olduğunda, onların ashab olduğunda, sahabe olduğunda, sahabeyi gerçekten hakkıyla takip ettiklerinde bir ihtilafımız yok. Lakin Allah ufak bir zulmü dahi dünyada bazen aynı misliyle karşılığını veriyor kardeşler. Bunu tarih derslerinde çok ileride de göreceğiz. Dört halife zuhur ettiği zaman halifelerin kimler olduğunu, sahabe çocuklarının nasıl birbirlerine düştüklerini bunları anlatacağız kardeşler. Bunları anlatacağız ki iman edenlerin imanı artsın, münafık ve kafirlerin de kafirliği artsın kardeşler. Çünkü İslam ve iman şahıslar, isimler üzerinden iman edilmez kardeşler. Şahıs, kurum, grup üzerinden Allah'a yaklaşılmaz. Kişi Allah'ın verdiği literatürlere iman eder, kulun hatalı olduğunu kabul eder, kulun beşer olduğunu kabul eder. Peygamberlerin ve resullerin ancak kasıtlı günah ve kusur işlemeyeceklerini bilir. Ama şayet biz imanımızın gereği sahabelerin de bir beşer olması neticesiyle birbirlerine neden savaştıklarını, neden bu neticeye vardıklarını daha iyi anlayabilmemiz için bunları anlatıyoruz kardeşler. Daha önce siz Ali radıyallahu anh'ın veya başka sahabelerin hayatlarını anlatırken bu tür şeyler duymamışsınızdır. Tarihin tam köküne inmemiştir insanlar. Belki bizim metodumuz biraz farklıdır. Ama gelişen olayların ne için geliştiğini, gerçekten de şu toplumda sahabeler neden birbirlerine girmişler ki diye düşünürken bunu açmak da bazen vacip oluyor kardeşler.
Ali radıyallahu anh bu sahabeleri kaybettikten sonra Mısır'a Eşteren Nahai denen o yiğit savaşçıyı gönderiyor. Evet, o nereye girse bir bölgeyi alıyor kardeşler. Kiminle savaşsa galip geliyor. Lakin kader tecelli edecek ya, o da yolda giderken bir bedeviden aldığı bir balı yiyor ve o balın neticesiyle zehirlenip vefat ediyor kardeşler. Vefat ettiğinde bazıları diyor ki Muaviye'nin baldan orduları vardır. Vallahi Muaviye'ye kim sataşsa mutlaka başına bir şey geliyor. Tabi taassup erbabı böyle söylüyor. Biz biliyoruz ki bu savaşta hak ehli olan Ali radıyallahu anh'tı kardeşler. Lakin dillerimizle onları kınamıyoruz. Cumhurun görüşü de budur. Bu minvaldedir. Eşteren Nahai bazı fitnecilere dahil olarak Osman radıyallahu anh'ın evinin önünde olanlardan biriydi. Lakin bazen kurunun yanında yaş da yanıyor kardeşler. Bazı kuru gürültülere yaşlar da dahil olabiliyorlar. Bundan dolayı buna rağmen Ali radıyallahu anh onun cengaverliğine, onun savaşçı olan ruhuna vefatından sonra çok üzülmüştü. Artık Ali radıyallahu anh zayıflamış kardeşler. Hutbeye çıktı. Dedi ki, Ya Rab, ben bunlardan bıktım, bunlar benden bıktılar. Sen benim canımı al ya Rab. Artık Allah Azze ve Celle'ye dua etmeye başladı. Neredeki o şaki şuradan kılıcı vuracaktı ki sakalından kan aşağı doğru gidecekti. Ne bekliyor bu adam daha beni öldürmemek için? Çünkü Allah Resulü evvelden haber vermişti kardeşler. Ey Ali demişti. Öncekilerin en bedbahı kimdir? Salih'in devesini boğazlayandır ey Allah'ın Resulü. Peki sonrakilerin en bedbahı kimdir ey Ali? Bu konuda hiçbir bilgim yok ey Allah'ın Resulü. Sonrakilerin en bedbahı senin şurana darbe vuracak olan, sakalından aşağı kan akıtan adamdır dedi. İşte onu biliyordu Ali radıyallahu anh. Harurilerden bir harici, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği, muhakeme olayına muhalefet eden ve kardeşlerinin öldürülüp Ali'nin de öldürülmesi gerektiği kanaatine varan bir İbn-i Mülcem vardı kardeşler. Üç harici bir araya geldi. Dedi ki ya bu işin sonunda cennet vardır ya da kardeşlerimizin intikamını almak vardır. Bir tanesi muhalefet etti. Sen ne diyorsun ey adam? Gündeme getirdiğin şeye bak. Ali'yi nasıl öldüreceğiz? Onlar Allah yolunda canlarını satmışlardır ve Allah'ın rızasını gözetmişlerdir ayetini okuyor kardeşler. Hariciyi görüyor musunuz? Daha sonra anlaşıyorlar. Diyorlar ki ben İbn-i Mülcem diyor Ali'yi bana bırakın.
Berke'ye diyor ki sen Muaviye'yi öldüreceksin. Diğer hariciye de diyor ki sen de Amr bin As'ı öldüreceksin. Çünkü üçünü de kafir görüyorlar. Kufe'ye gidiyor. Güzel bir kadınla karşılaşıyor İbn-i Mülcem. Ve o kadın, kadının adı Katan bin Seciye olması lazım. Allahu alem. Çok güzel olduğundan dolayı İbn-i Mülcem ona tutuluyor. Ey İbn-i Mülcem diyor. Seninle evlenirsem Ali'yi öldürür müsün? Aramızda kalsın ama zaten ben Ali'yi öldürmek için buraya gelmiştim. Ve vaadini pekiştiriyor kardeşler. Hemen yanına bir yardımcı daha alıyor. Kendi harici olan arkadaşlarına dahi bunu söylemiyor. Ona da bunu beyan ettiğinde itiraz ediyor. Ben bu işte yokum diyor. Sen sadece gözcülük yap, bu işi bana bırak. Vallahi şu elimde gördüğün kılıcımı bir aydır keskinleştiriyorum ve ucuna bin dirhemlik zehir banmışım ben. Ali radıyallahu anh sabah namazına kalkıyor kardeşler. Sabah namazına müminleri uyandırmak için seslendiğinde gözcülük yapan ilk önce müdahale ediyor. Müdahale ederken kılıcı kapının arasına sıkışıyor. O esnada Ali ona doğru koşarken arkadan İbn-i Mülcem gelip çok sert bir darbeyle Ali radıyallahu anh'ın kafasına vuruyor kardeşler. Kan olduğu gibi sakalından aşağı, olduğu gibi sakalından aşağı kan aşağı iniyor kardeşler. Ali radıyallahu anh diyor ki yakalayın onu. Eğer ölürsem karşılığında onu öldürün. Eğer yaşarsam ben ona ne yapacağımı biliyorum. Daha sonra İbn-i Mülcem'i yakalıyorlar kardeşler. İbn-i Mülcem'i hapsediyorlar. Ali radıyallahu anh yatağında ölmek üzere. Sürekli la ilahe illallah diyor. Kim zerre kadar bir hayır işlemişse karşılığını bulacak. Kim de zerre miskal şer işlemişse karşılığını bulacak. Ayetini sürekli tekrar ediyor. İbn-i Mülcem'i getiriyorlar. Oğlu Hasan diyor ki babam sana ne yaptı? El, ey fasit adam diyor. Babam sana ne yaptı diyor. Müminlerin emiri sana ne yaptı? Ben diyor müminlerin emirini öldürmedim. Senin babanı öldürdüm diyor. Söze dikkat. Ben senin babanı müminlerin emiri olarak görmedim. Ben senin babanı öldürdüm. Müminlerin emirini öldürmedim.
Cafer bin Abdullah bir rivayete göre kardeşler bir darbe vuruyor, kolunu koparıyor. Ne okuyor biliyor musunuz İbn-i Mülcem? İqra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. Adam kolu kopuyor, bu sureyi okuyor. Bir darbe daha vuruyorlar, hala devam ediyor. Sonra dilini kesmek istiyorlar. Susunca, ey adam kolunu kestik, sureyi okuyorsun. Ayağını kestik, hala sureyi okuyordun. Dilini kesmeye kalkıştığımızda neden müdahale ettin? Son nefesimde Allah'a zikretmemekten Allah'a sığınırım. Bu daha önceki derslerde, derslerde söylediğim gibi kalplere şunu vermesin. Yani bu adam bu kadar takvalı mıydı? Kardeşler, namaz, oruç, ibadet her daim insanı kurtarmaz. Allah Resulü bize, ümmete ne güzel örnek veriyor. Huşulu bir adam var, namaz kılıyor, git onu öldür. Adam namaz kılıyor, oruç tutuyor, en, en iyi şekilde ibadet ediyor. Demek ki Allah Resulü iyi bir zamanda, iyi bir mekanda bize bir tespit öğretiyor kardeşler. Her namaz kılanın, oruç tutanın, zekat verenin, ben yaptığım iyiliği Allah'la benim aramdadır diyenin insanı her zaman kurtarmayacağının tespitini bize gösteriyor. İşte İbn-i Mülcem'in örneğini tarih bize gösteriyor. Ve Ali radıyallahu anh vefat ediyor kardeşler. Vefat etti lakin bu hutbe bununla bitmeyecek. Çünkü Ali radıyallahu anh'ın faziletine ve gadirihum ve Şiaların, Rafizilerin onun hakkında bahsetmiş olduğu bazı meseleleri de önümüzdeki hafta anlatacağım. İkinci harici Muaviye'yi öldürmeye çalışıyor kardeşler. Muaviye tam namaz yerine geliyor. Bir darbe vuruyor lakin uyluğuna denk geldiği için Muaviye ölmüyor. Muaviye'ye diyor ki beni öldürmezsen sana bir müjde vereceğim. Neymiş o? Ali'yi şu anda arkadaşım öldürdü. Vallahi Ali'yi inşallah ki arkadaşın öldüremeyecek ama ben seni öldüreceğim diyor. Ve onu öldürüyor kardeşler. Sonra Muaviye'ye bir tabip geliyor. Şayet zehirli bir yara almışsın. Dağlamamı istersen dağlarım. Şerbet içersen bununla da sağlıklı olursun lakin bir daha çocuğun olmaz. Ben dağlamaya dayanamam, bana şerbet içir diyor. Zaten bu saatten sonra da çoluğa çocuğa ihtiyacım yok. Muaviye de bu şekilde zehirden kurtuluyor kardeşler. Amr bin As'ı öldürecek olan bekliyor ama ne çare? Amr bin As o gün mide ağrısından dolayı çıkamıyor. Kendi yardımcısı çıktığında Amr bin As zannedip yardımcısını öldürüyorlar. Sonra adamı getirdiklerinde nedir? Neyin nesidir? Ne için bu adamı getirdiniz? Seni öldürmek isterken baş yardımcını öldürdü. Onun için getirdik. Öyleyse dedi bunun başını vurun.
İşte fitnelerin zuhur etme sebebi Ali radıyallahu anh'ın hayatı kardeşler. O bu fitnelerden bıktığında aynı fitneyi çıkaran topluluk şöyle demişti. Ey Ali, nedir bu fitne? Ebu Bekir döneminde bu kadar fitne yoktu. Osman döneminde bu kadar fitne yoktu. Ömer döneminde böyle fitneler yoktu. Aynı topluluk bu soruyu soruyor kardeşler. Ali radıyallahu anh nasıl cevap veriyor? Ebu Bekir döneminde Ömer vardı, Osman vardı, ben vardım. Ömer döneminde Osman vardı, ben vardım. Benim dönemimde de siz varsınız dedi. İşte dedi fitnenin çıkma sebebi budur dedi. Evet, liderler, sorumlular tek başlarına her işin altından kalkamazlar kardeşler. Sorumlular ve liderler topluluklarla ayakta durabilirler. Eğer Kufe gibi bir topluluğa denk gelirseniz işte o zaman yıkılmaya yüz tutarsınız. Aynı topluluk şikayet ediyor, aynı topluluk kafir diyor, aynı topluluk emir seçmeye kalkıyor. İşte aynı topluluk Hüseyin radıyallahu anh'ı nasıl öldürdüğünü ileride size anlatacağım. Peygamberin torununu nasıl öldürdüğünü aynı topluluğu size anlatacağım kardeşler. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.